Merhaba arkadaşlar. Bugün Zorbadan Kaçış Parkuru'nun ikinci bölümündeyiz. En son buradaydık. Aa, bunlar zıplıyormuş. Hemen şöyle geçelim. Burada bir kafatası var. Ok var yukarı doğru. Hemen şuraya zıpladık. Tamam. Kontrol noktasına ulaşıldı diyor. Bunlar hareket ediyor. O zaman işimiz biraz daha zorlaştı. Ay! Hadi be. Heh, ucundan yapacağız o zaman. Şuraya gidelim. Tamam. Hop, yes. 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 Burada testereler var. Burada bir örüntü var. İlk şu ikisi, şu ortadaki iki, sonra kalanları. O zaman ilk böyle örüntüyü takip ediyorum. Bu çıkacak. Sonra arkadaki. Arkadaki şimdi koş. Bu çıkıyor. Bu, sonra o. Zaman bu. O. Şimdi. Tamam. Bu sonra o. Yes. Bu sonra o. Tamam. Tamam. Burayı da geçtik. Şunların üzerinden gidelim çabuk. Çabucak. Düşüyordum. Son anda. Yes, kalenin üzerine geçtik. Yani, ay, geçtik. Geldik mi? Orada şey var. Zorbanın yüzü var. Bize bakıyor. Camla kapatmışlar. Arkadaşlar, bu oyunda yazılı yerler, yazıyla konuşan bazı yerler de var. Orada size okumayanlar için ben okurum. Şuradan gidelim. Hoppele.
Dropper bu, dropper. Arkadaşlar buna dropper diyoruz biz. Orada kitaplar var ya, kitapların üstüne konacağız aslında ama ben direkt çıkışa gideceğim. Ben proyum. Sigma. Neyse. Şuradan geçelim. Şuraya. Ay yandım. Tekrar ben cik yapalım. Aynı taktikten. Şuradan şöyle gittik. Atladık. Atlamayı unuttum. Tekrar cetvel. 1 santim, 2 santim, 3 santim, 4 santim, 5 santim, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 santim. 30 olması lazım ama neyse. Bu da 27 santim. Tamam, buraya geldik. Böyle. Buradan şöyle gidelim. Şunlar aşağı düşüyordu dolaplar. Yine öldüm. Kafayı yiyeceğim. Sonic giydim. Karakterimde Sonic hayranı koydum. Ama Sonic kadar hızlı değilim. Arkadaşlar Harika Panda diye bir YouTuber var. O diyor ki ben Sonic ailesindeyim diyor. Ve Roblox'ta hep hızlı hareket ediyor. Nedense. Ben Sonic'in hayranıyım. Ama hızlı değilim. Şaka mı? Buradan bu kadar hızlı. Takipçim de geldi. Merhaba takipçi. Takipçi pro gibi. Takipçi nereye gidiyorsun? Neyse. Yol olmayan yeri yaptı az önce. Sonra tekrar bu. Uf, takipçi pro. Takipçi Harika Panda adlı kanaldan daha usta çıktı. Şaka şaka, Harika Panda daha iyi de o da bayağı iyi çıktı.
Of. Arkadaşlar ben burayı hızlandıracağım. Çok zaman geçmesin diye. Arkadaşlar ben az önceki sizin için dondurdum çünkü çok zaman aldı. Devam ediyoruz şu an. Burada kalem var. Kalemler böyle yapıyor. Arkadaşlar benim her zaman ikinci bir çözümüm vardır. He, oraya atlayayım. <laughs> Ben şu şey var ya. Dolap var ya, dolabın üzerinden geçmeyi deneyecektim. Devam ediyoruz. Bir tane daha kalem var. Kalemleri geçelim hızlıca. Aa, takipçim burada. 36 kere kaybetmişim. 16 dakikadır video çekiyorum arkadaşlar. Sizin için önceki bölümle bu bölümü toplam sayarsak. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.